Tipoti, Galima ve Pako'nun maceraları başlıyor. Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız bakalım bugün? Güzelce uyuyup dinlenebildiniz mi? Malzemeleri hazırlayabildiniz mi? Harikasınız. Hadi oyun oynayarak başlayalım yine. Bunun için önce hepimizin ayağa kalkması gerekiyor. Şimdi herkes zıplayabilir mi lütfen? Zıplamak bir numaralı hareketimiz. Unutmuyoruz. Şimdi de odanın içinde dilediğimiz gibi yürüyelim lütfen. Bu da 2 numaralı hareketimiz. Şimdi ise hızlıca çömelip ayağa kalkıyoruz. İşte bu da 3 numaralı hareketimiz. Bu hareketlerin sırasını tekrar edelim ve aklımızda tutalım. Oyuna başladığımızda ben size sadece numaraları söyleyeceğim. Siz de hangi hareketi yapacağımızı bulup onu yapacaksınız. Hadi hareketleri ve numaralarını hatırlayalım. 1 dediğimde zıplıyoruz. 2 dediğimde dilediğimizce yürüyoruz. 3 dediğimde çömelip kalkıyoruz. Şimdi hazırsak ben numaraları söylemeye başlıyorum. 2, 1, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 3. Harikasınız. Sonuna kadar oynadınız oyunu. Oyunda kim mi kazandı? Bakalım kim kazanmış? Çocuklar, bu oyunu oynarken kimler eğlendi? O zaman bu oyunda herkes kazanmış demektir. Kutluyorum hepinizi. Evet, bir oyunda eğlenebilen herkes o oyunun kazananıdır. Çünkü oyunları en çok güzel ve keyifli zaman geçirmek için oynuyoruz. Dostlarımızı mı merak ediyorsunuz? Ay, ben de çok merak ediyorum. Hadi o zaman bakalım neler yapıyorlar.
Oo, güneş doğmadan uyanmışlar da hazırlanmışlar bile. Öyle heyecanlılar ki Hatay'ı görecekleri için. Orada kimlerle tanışacaklarını, neler yaşayacaklarını çok merak ediyorlarmış. Kaldıkları otelden çıkarak en yakın parka gitmişler. Tipoti çantasından halıyı çıkarmış, çimlerin üzerine sermiş. O da ne? Halının üzerinde yine bir kağıt varmış ve üzerinde de bir şeyler yazıyormuş. Büyük anne el feneriyle aydınlatmış kağıdı, Tipoti de okumuş. Şöyle yazıyormuş kağıtta. Uçalım diyorsan söyle hızlıdan. Gezdin, gördün her yeri. Doğal neresi, yapay neresi? İyi düşün onları. Bulunca kaldır kolunu. Bizimkiler hatırlamaya çalışmışlar nereleri gezdiklerini. Bunu bilmeyecek ne var? Demiş Galima ve başlamış saymaya. Atatürk Orman Çiftliği, Anıtkabir, İlk ve İkinci Meclis, Etnografya Müzesi, Ankara Kalesi, Güven Park, Kuğulu Park, Kızılay Meydanı. Bunlar yapay çevredir elbette. Çünkü bunları insanlar yapmıştır. Ama Beypazarı Kaplıcaları, Tuz Gölü ve bir de hatırlayamıyorum sonuncusunun adını. Neydi? Büyük anne, Tipoti, siz hatırlıyor musunuz? Hani UNESCO Dünya Koruma Listesi'ndeydi. Onlara hatırlatmaya çalışmış umutsuzca ama ne onlar hatırlayabiliyormuş bu yerin adını ne de kendisi. Gelmiyormuş işte bir türlü akıllarına. Tabii ya, demiş Tipoti. Nasıl da unuttuk telaştan. Dostlarımız bize yardım ederler. Onlar biliyorlardır kesin oranın ismini. Ah, size soruyorlar galiba. Hatırlayanınız var mı? Neydi oranın adı? Efendim? Evet, Nallıhan Kuş Cenneti'ydi orası. Peki, sizce Nallıhan Kuş Cenneti doğal çevreye bir örnek mi yoksa yapay çevreye mi? Çok haklısınız. Beypazarı Kaplıcaları, Tuz Gölü ve Nallıhan Kuş Cenneti doğal çevreye bir örnek. Hadi cevabı gönderelim mi dostlarımıza?
Uç uç Tipoti'ye, uç uç Galima'ya, uç uç Pako'ya, uç uç büyük anneye. Ve halı yavaş yavaş havalanmaya başlamış. Gökyüzüne çıkmışlar artık. Hepiniz Hatay'ı haritada işaretlediğiniz için halı hemen doğru yöne yönelmiş. Halı hemen Hatay'a doğru yönelmiş. Tam güneş doğarken onlar Tuz Gölü'nün üzerinden geçiyorlarmış. O kadar güzel renkler oluşuyormuş ki Tuz Gölü'nde ve gökyüzünde bunlar görülmeye değermiş. Yine görülmeye değer çok güzel yerler varmış aşağıda. Çok beğendiniz sanırım, demiş Tipoti. O zaman size bir sorum var. Sizce gördüklerimizden hangileri canlı, hangileri cansız varlıktır? Diye sormuş. Kuşlar ve ağaçlar canlı, dağ cansız varlıktır. Göl cansız, içindeki balıklar canlı varlıklardır. Taş, araba, ev, bunlar cansız. Geyikler, kuşlar canlılardır, demiş Galima. Bu sırada Pako havlamaya başlamış. Evet, sen de canlısın güzel dostumuz, deyip sarılmışlar ona. Pako patisiyle halıyı gösteriyormuş, onun cansız olduğunu anlatırcasına. Ve sonra üçü birlikte büyük anneye bakmışlar. Sıra sende der gibi. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler canlı, diğerleri ise cansız varlıklardır, demiş gülümseyerek büyük anne. Aa, aşağıdaki insanları görüyor musunuz? Ne yapıyorlar onlar orada? Diye sormuş Tipoti. Büyük anne çantasında bir şeyler aramaya başlamış. Oh, bulabildim neyse ki, diyerek bir dürbün çıkartmış çantasından. Dürbünle aşağıya doğru bakmış dikkatli. Tarlada çalışıyorlar. İlkbahar gelince insanlar tarlalarına tohumlar, fidanlar ekerler. Yaz ya da sonbahar mevsiminde büyür bu diktikleri. O zaman da toplamak için bir araya gelirler, diye açıklamış. Eve gidince biz de bir şeyler ekelim mi büyük anne? Tohumların nasıl büyüdüklerini çok merak ediyorum, demiş Galima. Bunun üstüne büyük annesi cevap vermiş. İstersen eve gitmeyi beklemeden bir şeyler yetiştirebiliriz. Nasıl büyüdüğünü görebilirsin.
Sonra da toprağa ekeriz istersen. Ne dersin? Yapmamız gerekenler çok basitler. Büyükanneden gelen tohum yetiştirme bilgilerine hazır mısınız? Dikkatle dinleyin. İsterseniz not alın. İşte geliyor. 4-5 tane kuru fasulyeyi bir gece suda bekletiriz. Başka bir yerde bir kabın içine pamuk koyarız. Bu pamuğun üzerine bir gece suda beklettiğimiz fasulyeleri aralıklı olarak yerleştiririz. Sonra fasulyelerin üzerini örtecek şekilde tekrar pamuk koyarız. Pamuklar arasına koyduğumuz bu fasulyelerin bulunduğu kabı güneş gören bir camın önüne bırakır ve sularız. Sulamayı unutmayın. Çünkü az sularsak kurur. Ama çok sularsak da çürür. Yani buna ihtiyacı kadar su vermemiz gerek. Tohumu ektikten sonra her gün gözlemleyin. Ama her gün gözlemleyin. İsterseniz gözlemledikten sonra her gün neler değiştiğini yazabilirsiniz, diye anlatmış. Çok heyecanlanmış Tipoti ve Galima. Hatay'a gider gitmez ekeceklermiş tohumlarını. Ne dersiniz? Siz de fasulye tohumu ekip onlarla birlikte büyütmek ister misiniz? Eğer evde pamuk yoksa pamuk yerine toprak kullanabilir. Yani bir kaba biraz toprak koyup üstüne tohumu, sonra onun üstüne tekrar biraz toprak koyabilirsiniz. Yeşermeye başlayınca boylarını da cetvelle ölçerseniz her gün ne kadar uzadığını bulursunuz. Yeşermeye başlayınca boylarını ister cetvelle, cetveliniz yoksa ip ya da çubuk gibi malzemelerle ölçebilir ve her gün ne kadar uzadığını bulabilirsiniz. Dürbünleriyle bakınırken tarlanın birinde bir şey dikkatlerini çekmiş. Geçtikleri diğer tarlalarda insanlar gruplar halinde çalışırken bu tarlada tek başına çalışan yaşlı bir adam varmış. Bizim sıkı dostlar büyükanneye bakmışlar. Büyükanne hemen anlamış tek başına çalışan yaşlı adama yardım etmek istediklerini. Halıyı tarlanın biraz uzağına indirerek adamın yanına kadar yürümüşler. Onları gören yaşlı adam işini bırakıp karşılamış bizim sıkı dostları. Sonra da oturmuşlar ağacın gölgesine. Bazen bizimkiler sormuş, amca anlatmış. Bazen amca sormuş, bizimkiler anlatmış.
Meğerse yaşlı adam eşiyle birlikte gidermiş tarlaya ve orada birlikte çalışırlarmış her gün. Burası kare şeklinde küçük bir bahçe olduğu için ikisinin çalışması yetiyormuş. Ama eşi 2 gündür hasta olduğu için amcanın bu 2 günde tek gelmesi gerekmiş. Tek başına çalışması da zor oluyormuş elbette. Bizimkiler bahçenin bir kenarının uzunluğunun ne kadar olduğunu sormuşlar. 250 metreymiş. Tipoti diğer kenar uzunluklarını da merak ediyormuş. Yaşlı adam Tipoti'yi yanına çağırmış.
Say bakalım bizim tarlanın kaç kenarı var?
Demiş. Çok küçük bir bahçe olduğu için hemen gezip saymış ve 4 tane kenarı olduğunu bulmuş Tipoti. Yaşlı adam çantasından uzunca bir ip çıkarmış. Bir ucunu Galima'ya, bir ucunu Tipoti'ye vermiş. Tarlanın bir kenarını ölçmelerini ama ipin üstünde ölçtükleri yeri bırakmamalarını söylemiş. Bizimkiler ölçüyü bırakmayıp iple bütün kenarları ölçmüşler. Bir de ne görsünler? Tarlanın her kenarının uzunluğu aynıymış. Yani uzunlukları eşit 4 tane kenar. Tipoti, kare demek aynı zamanda uzunlukları eşit 4 tane kenar demek. Yaşlı adam gülümsemiş.
Şimdi sizden bir ricam olacak. Bu 4 tane çiçek tohumunu almanızı ve tarlanın 4 köşesine ekmenizi istiyorum. Bu suyu da yanınıza alın. Ektikten sonra sulamanız gerek,
demiş. Tarlanın köşeleri aynı zamanda tarlanın en sivri olan yerleriymiş. Ve bizimkiler oraya ekmişler tohumları. Yaşlı adam,
biz böyle karenin 4 kenarı ve 4 köşesiyle uğraşırken aklıma bir tekerleme geldi. Durun, söyleyeyim size. Beğenirseniz size de öğretebilirim,
demiş. Tekerleme şöyleymiş. 4 deryanın deresini 4 dergahın derbendine devrederlerse 4 deryadan 4 dert, 4 dergahtan 4 dev çıkar. Sevdiniz mi? Size öğretmemi ister misiniz? Evet mi? O zaman önce ben 2 defa çok yavaş söyleyeyim ve siz dinleyin lütfen. 4 deryanın deresini 4 dergahın derbendine devrederlerse 4 deryadan 4 dert, 4 dergahtan 4 dev çıkar. Bir daha söylüyorum. 4 deryanın deresini 4 dergahın derbendine devrederlerse 4 deryadan 4 dert, 4 dergahtan 4 dev çıkar.
Hadi bakalım. Şimdi önce ben söylüyorum, durduğumda da siz. Dört deryanın deresini, dört dergahın derbendine devrederlerse, dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkar. Şimdi daha uzun söyleyelim. Siz benden sonra tekrar edin. Dört deryanın deresini dört dergahın derbendine devrederlerse, dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkar. Şimdi de bir kere de hep birlikte söylemeye çalışalım. Siz isterseniz burada tekrar dinleyip tekerlemeyi yazabilirsiniz ve bir kere de söylemeye çalışabiliriz birlikte. Hadi o zaman. Dört deryanın deresini dört dergahın derbendine devrederlerse, dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkar. Harika! Sevdiniz mi tekerlemeyi? Ben de çok sevdim. Tipoti, Galima ve büyükanne de çok sevmişler tekerlemeyi. Öğrettiği için yaşlı adama teşekkür etmişler. Bu tekerlemeyi birlikte söyledikten sonra tarlada çalışmaya başlamışlar. Yaşlı adam ve büyükanne fide dikiyor, Tipoti ve Galima ise çeşmeden su taşıyıp bu fideleri suluyorlarmış. Galima bir şeyi çok merak etmiş. Hangi sebzelerin fidanını dikiyorsun? Diye sormuş. Yaşlı adam şöyle demiş.
İki farklı fide dikiyorum. Sana isimlerini söylemeyeceğim. Ama onunla ilgili iki bilmece soracağım. Bilmecelerin cevabı senin sorduğun sorunun da cevabı. Hazırsan birinci bilmece geliyor. Alçacık boyu var, mor kadifeden donu var. Dur, ikinciyi de söyleyeyim. Yol üstünde kırmızı bohça. İyi düşünün bilmecelerin cevabını,
demiş. Bizimkiler yine düşünmeye başlamışlar ama akıllarına hiçbir şey gelmiyormuş. Bizimkiler yine düşünmeye başlamışlar ama akıllarına hiçbir şey gelmiyormuş. Siz bulabildiniz mi cevabı? Birinci bilmeceyi hatırlatayım. Bahçeye ekiliyormuş, boyu kısaymış ve dışı da mormuş. Evet, bildiniz. Birinci bilmecemizin cevabı patlıcandı. İkinci bilmeceyi bulabildiniz mi?
Yol üstünde kırmızı bohça. O da bir sebze ve rengi kırmızı. Aa, kim dedi domatesi? Bilmecelerin cevaplarını buldunuz. Hadi şimdi de istediğimiz malzemeyle yazalım patlıcan ve domates. Sonra da gönderelim sözlerimizi söyleyip. Uç uç Tipoti'ye, uç uç Galima'ya, uç uç Pako'ya, uç uç büyük anneye. Sizin yardımlarınızla bulabilmişler bilmecelerin cevabını. Bahçeye diktikleri patlıcan ve domates fidesiymiş. Güneş tepede iyice yükseldiğinde öğle vakti olmuş.
Hadi,
Demiş yaşlı adam.
öğlen oldu, yemek zamanı.
Sepeti yanına alarak evden getirdiği yiyeceklerini sepetten çıkarmaya başlamış. Önce küçük bir tepsi börek, bir elma, bir portakal ve sonra da bir süt çıkarmış. Yiyeceklerin birer tane olduğunu görünce hepsinden birer tane var. Bizse daha fazlayız. Sen, ben, Galima, büyükanne, 4 kişiyiz. Bir de Pako var. Bu bize yetmez. Sen ye istersen, demiş.
Olur mu öyle? Bu yiyeceklerin tadı paylaşınca çıkar.
Demiş ve böreği, elmayı ve portakalı dörde bölüp kendisi Tipoti, Galima ve büyükanne arasında paylaştırmış. Sütü de dostumuz Pako'ya vermiş. Yemeklerini yedikten sonra bahçe işini tamamlamışlar. Birbirlerine teşekkür edip vedalaşmışlar. Ve ardından bizimkiler yola düşmüşler. Tüm günü tarlada geçirdikleri için Hatay'a yaklaştıklarında hava çok kararmış. Öyle olunca yol üstünde bulunan bir ormanın içine inmek zorunda kalmışlar. Mecburen indikleri bu yerde çok büyük bir şelale varmış. Çadırlarını kurup uykuya hazırlandıklarında bir ses duymuşlar. Dikkatle dinlemişler. Şelalenin arkasından geliyormuş bu ses. Bir flüt sesiymiş sanki. Sesin nereden geldiğini bulmak istemişler ama hava çok karanlık olduğu için hiçbir şey görememişler. Bir arada kalıp yaklaşıp ateş yakmaya karar vermişler. Nereden geldiğini bilmedikleri bu ses sabahın ilk ışıklarına kadar devam etmiş. Bizim sıkı dostlar bu sesi çok merak ettikleri için bir türlü uyuyamamışlar. Sizce müzik sesi nereden geliyor olabilir?
Dostlarımız müzik sesinin nereden geldiğini bulabilmişler midir acaba? Çok merak ediyorum. Hatay'daki bu şelalenin ismini merak edenleriniz için size sayılarla bir ipucu vereceğim. Bakalım bulabilecek misiniz? 10, 1, 21, 2, 12, 28, 6 şelalesi. Şelalemizin ismi bu. Acaba ne şelalesi? Cevabınızı tekrar buluştuğumuzda alacağım. Yeniden görüşene kadar kendinize çok iyi bakın lütfen. Ve hoşça kalın. Bugün sizinle bu programı hazırlamamıza yardım edenleri paylaşayım öyleyse. Size anlattığım bu birbirinden heyecanlı macera hikayelerini Köy Okulları Değişim Ağı Derneği'nden Gülsüm Öğretmen yazıyor. Ben, yani Gökçen, onun yazdıklarını size ulaştırmak için seslendiriyorum. Şu an duyduğunuz müzik var ya, işte onu da Can Emre Uygan hazırladı. Emeği geçen ve ismini söyleyemediğimiz herkese çok teşekkür ediyoruz. Dinlediğin için de sana. Hoşça kal.